Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Temel Bilgi Teknolojileri 1 dersine ait 2014 yılının çıkmış vize soruları ve bu soruların çözümlerine yer vereceğiz. Birinci sorumuz, delikli kart teknolojisi ilk olarak hangi veri işleme evresinde ortaya çıkmıştır? Şimdi çeşitli veri işleme evreleri vardır. İşte bunlar mekanik veri işleme, el ile veri işleme, elektromekanik veri işleme, bilgisayarlı veri işleme ve elektronik veri işleme olmak üzere sayabiliriz. Şıklarımızda da zaten bu evreler sıralanmıştır. Burada sevgili arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Çünkü C seçeneği elektromekanik veri işleme evresinde delikli kart teknolojileri ilk olarak bu evrede kullanılmaya başlamıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuz, yukarıdakilerde hangisi ve hangileri bilgisayarın veriler üzerinde yaptığı işlemlerdir? Şimdi burada 3 tane işlemimiz verilmiş. Birinci işlemimiz sınıflandırma, ikinci işlemimiz özetleme, üçüncü işlemimiz sıralama. Şimdi birincisi örneğin sıralama. Bilgisayar veriler üzerinde sıralama işlemi yapabilir. Örneğin bir tabloda siz kişileri soy isimine göre sıralayabilirsiniz. O zaman 3 seçeneği şıklarımızda olacak. Dolayısıyla B, C, D, A, B'yi eledik. C, D ve E kaldı elimizde. Şimdi özetleme ve sıralama. Şimdi ikincisi sınıflandırma. Evet, bilgisayarımız aynı şekilde arkadaşlar sınıflandırma da yapabilir veriler üzerinde. Örneğin siz işte hastalık bilgilerinizi girersiniz. Bilgisayar bunu sınıflandırır. Verileri ne yapar? Alır, kullanır, sınıflandırır. Ve bu sınıflandırma sonucunda aslında bir özetleme yapar ve özetleme sonucunda sizi sınıflandırır. Mesela neye sınıflandırır? İşte verdiğiniz bilgilere göre işte kardiyolojiye yönlendirir. Veya arkadaşlar dişe yönlendirir. Nedir? Diş işte bir sınıflandırmadır. İşte kalp bölümü bir sınıflandırmadır. Veya arkadaşlar diğer bir bölüm dahiliye bir sınıflandırmadır. Dahilinde farklı farklı bölümleri var. Ne yapar? Sizi bu veriler ışığında sınıflandırır ve verilerimizi özetler dediğimiz gibi arkadaşlar. Özetleyerek sınıflandırma işlemi yapar. Dolayısıyla bilgisayar işlenen veriler üzerinde bu üç özelliği de sağlar. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.
Üçüncü sorumuz sevgili arkadaşlar. Bir aşağıdakilerden hangisi USB bağlantı şeklinin avantajlarından biri değildir? Yani USB bağlantıları hakkında bilgi veriyor. Örneğin bilgisayarı kapatmak gerekir. Hayır arkadaşlar, bu özelliklerinden birisi değildir. Bu kalsın şu anda. Kasayı açmaya gerek yoktur. Evet, USB bağlantı şeklinde kasayı açmamıza gerek yok arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Bağlantı yine sağlayabiliriz. Her bilgisayara 127'ye kadar aygıt bağlanmasına izin verir. Evet, özelliklerinden bir tanesidir. Bazı aletler gerekli elektrik enerjisini buradan alır. Evet, siz flash belleğinizi taktığınızda flash belleğiniz elektrik enerjisini buradan alır veya USB girişlerine siz telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Kart takmaya gerek yoktur. Evet arkadaşlar, bunlar hazır birer teknolojidir. O zaman cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuz sevgili arkadaşlar. Şunu şuraya getireyim. Şöyle hizalayayım arkadaşlar. Yukarıda verilen baskı tekniklerine yazıcı sınıflandırmalardan hangisi ya da hangileri doğrudur? Şimdi yazıcıların özelliklerini, çeşitli yazıcılarda bahsetmiş. Evet, nokta vuruşlu yazıcı var mı? Var arkadaşlar. Satır yazıcı var mı? Var. Lazer türü yazıcılar var mı? Var. O zaman cevabımız E seçeneği olacaktır. Yani her biri bir yazıcı türüdür. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki işletim sistemlerinden hangisi açık kaynak kodlu işletim sistemidir? Şimdi kapalı kaynak işletim sistemleri var. Bir de bilgileri açık olan, yani insanların da sonra katkı yapabileceği açık kaynak kodlu işletim sistemlerimiz vardır. Burada Macintosh arkadaşlar kapalı kaynak kodlu bir açık işletim sistemidir. İşte DOS yine öyle. Windows arkadaşlar ve Windows'un DOS işletim sistemi yine öyle. Ama Pardus arkadaşlar nedir? Linux'in bir ait çekirdeğini kullanan bir açık kaynak kodlu Türkçe nedir arkadaşlar? Bir işletim sistemi. Burada cevabımız B seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuz, herhangi bir nesne silinirken nokta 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 tuşuna basılı tutulursa geri dönüşüm kutusu kullanılmaz. Nesne kalıcı olarak silinir. Cümlesi boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Evet arkadaşlar, bir nesne silinirken, yani silme tuşu arkadaşlar, örneğin delete tuşu ile birlikte biz shift tuşunu basılı tutarsak sevgili arkadaşlar, yani shift ile beraber delete tuşuna bastığımızda o nesne geri dönüşüm kutusuna gitmeden direkt bilgisayardan kalıcı olarak silinir. Burada da boşluğu da A seçeneğinde olan shift tuşu gelecektir.
Yedinci sorumuz sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kes, kopyala, yapıştır olacak arkadaşlar? Kes, kopyala, yapıştır komutlarının klavye kısa yolları sırasıyla ve doğru olarak verilmiştir. Şimdi kesin klavye kısa yolu CTRL X, kopyalanın CTRL C, yapıştırında CTRL V olacak. O zaman CTRL X, CTRL V, CTRL C, pardon, CTRL X, CTRL C ve CTRL V olacaktır. X, C, V arkadaşlar 7'de olduğu gibi C seçeneğinde sırasıyla verilmiştir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 8. sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Windows işletim sisteminde bir nesneye kısa yol oluşturmak için geçerli bir yöntem değildir? Şuraya için yazalım. Hangisi Windows işletim sisteminde bir nesneye kısa yol oluşturmak için geçerli bir yöntem değildir? Şimdi sağ tuş menüsünden komut vererek geçerli bir yöntemdir. Sağ tuş ile sürükleyerek açılan menüden geçerli bir yöntemdir. Kopyala, kısa yol yapıştır arkadaşlar. Yapıştır komutlarıyla yine bir yöntemdir. CTRL tuşuna basılı tutarak sürükleme hareketiyle arkadaşlar geçerli bir yöntem değildir. Sağ tuş menüsünden gönder komutu vererek arkadaşlar kısa yol tuşları oluşturabiliriz. Burada cevabımız D seçeneği olacaktır. 9. sorumuz nokta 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 Windows işletim sisteminin kurulu olduğu bir bilgisayarda tüm yazılım ve donanım birimlerine yönelik ayar yapma imkanı tanır. Cümlesinde boşluğa aşağıda hangisi getirilmeli arkadaşlar? Tüm programları biz şuradan denetim masası dediğimizde tüm programlarımız, mesela burada program kaldır, tüm programlarımız ve programlarla ilgili ayarların yapıldığı kısım denetim masasıdır. Doğrusu cevabımız da burada arkadaşlar C seçeneği olacaktır. 10. sorumuz yukarıdaki ayarlardan hangisi kişileştirme penceresinden yapılabilir? Şimdi kişileştirme penceresinden pencerenin rengi arkadaşlar yapılabilir. İşte şurada örneğin sağ tuş kişileştir kısmı arkadaşlar. Bakın arka plan rengi, resmi, ekranı doldurma biçimi, renkler, kilit ekranı, temalar, yazı tipleri, başlat, görev çubuğuyla ilgili masaüstü arka plan simgeleri göster gibi ayarlar kişileştirme kısmında yapılır. O zaman burada arkadaşlar pencere rengi yapılır, sesler yapılıyor, ekran koruyucu yapılır, masaüstü arka planı yapılır. O zaman cevabımız E seçeneği olacaktır. 10. sorunun cevabı. 11. sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir Windows Donanımıdır arkadaşlar. Sorumuzu şey yapmışız. Donatısıdır arkadaşlar. Donatısıdır diyelim. Şimdi aşağıda hangisi bir Windows donatısıdır arkadaşlar? Biz bu değiştirden bazı kelimeleri değiştirdiğimiz için, kopyaladığımız için orada sıkıntı olmuş. Donatısıdır. Şimdi Word arkadaşlar, Excel, PowerPoint, Paint, Access arkadaşlar. Bunlar Microsoft arkadaşlar programlar, Office paket programlarıdır. Ama Paint bir Windows'un donatısıdır arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 12. soru. Şurası yapıştır olacak. Kes, kopyala, yapıştır komutları not değeri programının hangi menüsünde bulunur arkadaşlar? Yani not defteri arkadaşlar. Mesela not defterini açalım şuradan. Not defteri. Bakın not defteri açtığımda düzen menüsünün, bak kes, kopyala, yapıştır nedir? Düzen menüsünün altında yer alıyor. Dolayısıyla kes, kopyala, yapıştır komutları not defterinin düzen menüsü altında yer alır. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 13. sorumuz sevgili arkadaşlar. WordPad programında nokta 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 bir belgenin yazdırılmadan önce kenar boşlukları ile kağıt üzerindeki şeklinin nasıl olacağının görüntülenmesini sağlar arkadaşlar. Cümlesinde boşluğa aşağıdakilerde hangisi gelmelidir? Şimdi arkadaşlar bir belge yazıdan çıkarmadan önce onun kağıt üstünde görüntüsü, yani elektronik ortamda kağıt üstünde görüntüsü Word'de olsun, WordPad'de olsun, not defterinde olsun, bu bir baskı ön izlemedir. Yani baskıyı vermeden önce ön izlemesini görmektir. Burada doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 14. sorumuz, üst bilgi ve alt bilgi grubu Word 2010 programının hangi sekmesinde bulunur arkadaşlar? Şimdi Word programını açayım. Şurada hemen. Bakın Word programının sayfa düzeni ekle kısmında arkadaşlar üst bilgi alt bilgi nerede yer alıyor arkadaşlar? 2010'da ekle menüsünde yer alıyor. Doğru cevabımız arkadaşlar burada o zaman üst bilgi alt bilgi Word 2010 programının ekle sekmesi veya menüsünde yer alacaktır. Doğru cevabımız arkadaşlar burada C seçeneği olacaktır. 15. sorumuz, aşağıdakilerde hangisi Word 2010 programındaki metin hizalama seçeneklerinden biri değildir arkadaşlar? Şimdi metin hizalama, bakın sola hizalama, ortala, sağ ve iki yana yasla. Bakın iki yana yasla var, sağa var, ortala var, sola var ama cetvele hizala diye bir seçenek yoktur. Burada doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 16. sorumuz sevgili arkadaşlar, belgeye Grafik eklemek için kullanılan komutlar ekle sekmesindeki hangi grupta yer alır? Bakın ekle sekmesini tıklayıp grafik nerede? Çizimler bölümünde yer alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada da cevabımız çizimler grubu olacaktır. Doğru cevabımız sevgili arkadaşlar D seçeneği olacaktır. 17. sorumuz Microsoft Word 2010 programında belgede yapılan değişikliklerin kayıt altına alınması ve kayıtlı değişikliklerin görüntülenmesi için aşağıdakilerden hangisi kullanılır? Arkadaşlar burada gözden geçir, değişiklikleri izle kısmı arkadaşlar. Belgede yapılan değişiklikleri izlememizi olanak tanır. Bu da gözden geçir izleme bölümü değişiklikleri izleme kısmında yer alır. Burada doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 18. soru Excel 2010 programında şunu yakınlaştırma olacak. Excel 2010 programındaki aktif sayfanın görüntülenme oranını belirleyen bileşen aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Şimdi aktif olan sayfanın görüntüleme oranını belirleyen bileşen arkadaşlar yakınlaştırma kaydıracıdır. Örneğin Excel'i açtığımda bakın sayfam bu arkadaşlar. Yakınlaştırma aracı bakın şurada şuraya tıklayarak veya şu barı hareket ederek aktif sayfanın boyutunu ne yapabiliyorum? Arttırıp azaltabiliyorum. Buna da arkadaşlar biz yakınlaştırma kaydıracı diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 19. sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Excel 2010 programındaki hücre biçimlendir penceresinin sekmelerinden birisi değildir? Şimdi Excel'i açıyorum arkadaşlar. Hücre biçimlendir giriş menüsü, şu hücre biçimlendir sekmesini bulayım arkadaşlar. Şuradan şöyle biraz küçülteyim. Hücreleri biçimlendir. Şuradan direkt arkadaşlar göstereyim. Bakın hücre biçimlerinde sayı, hizalama, yazı tipi, kenarlık, dolgu, koruma ve bunların altında bulunan bütün ayarları yapabiliyoruz. Burada ne diyor sorumuz arkadaşlar?
Excel 2010 programında hücre biçimlendir penceresinin sekmelerinden biri değildir. Bakın sayı, hizalama şurada göstereyim. Ne var arkadaşlar? Şuradan küçülteyim. Şuradan sağ tuş hücreleri biçimlendirdi. Bakın sayı var, hizalama var, yazı tipi var, kenarlık var ama tablo yok arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız burada ne olacak arkadaşlar? E seçeneği olacaktır. 20. sorumuz Excel 2010 programında hücre değerleri A1 eşittir 5, A2 eşittir 4, A3 eşittir 4 iken eğer A1 büyüktür A2, evet şart doğru olursa bu işlemi yapacak. Eğer A1 değeri A2 değerinden büyük değilse de şu işlem yapacak. Formülün sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, A1 5, A2 4. 5 büyük müdür 4? Evet. O zaman doğruysa şu işlem yapılacak. Yani birinci şart çalışacak eğer fonksiyonunda. Eğer o değilseydi, doğru değilse bir ifademiz, şu ifademiz şurası çalışacaktır. O zaman A1 artı A2 toplayacak. A1 artı A2 5 artı 4 cevabı 9 olacak. Burada doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.